Çoruh Caddesi'ndeki yol yenileme çalışmalarımız için buradayız. Geçtiğimiz yıllarda başlayan Fevzi Çakmak Mimar Sinan bölgesindeki yol yenileme çalışmalarında eksik kalan kısımları tamamlıyoruz. İnşallah buradaki Çoruh Caddesi'ni tamamladıktan sonra Susurluk Caddesi'ndeki eksik kalan kısım, Gerede'deki eksik kalan kısımları da tamamlayarak hemşehrilerimizin hizmetine sunacağız. Bütün gayretimiz, çabamız hemşehrilerimizin daha huzurlu bir şekilde, daha mutlu bir şekilde yaşayacakları çevre şartlarını inşa edebilmek, onların hizmetine sunabilmek. Tabii ki yenilenmeye ihtiyacı olan caddeler, sokaklar, parklar, bahçeler olabilir. Bir yandan yenilerini yaparken bir yandan da mevcut olan yerlerin yenilenmesi de bizim ana işlerimiz arasında. Mahalleler içerisinde bizim kadim mahallelerimizde bu ve benzeri yenileme çalışmaları birçok mahallemizde devam ediyor. Hemşerilerimiz bu noktada ihtiyacı olan kendi yaşadıkları bölgelerle ilgili belki şu anda bizim caddenin de sokağın da bu tip yenilemeye ihtiyacı var gibi aklından geçirebilir. Ama inşallah en kısa süre içerisinde bunların hepsini tamamlayıp hemşehrilerimizin istifadesine sunacağız. Kocasinan içerisindeki bütün bölgelerimizdeki yenilenme çalışmaları tamamlanacak. Ardından da tabii ki sadece yenilenme çalışmaları değil, aynı zamanda yeni yapılacak olan yollar, altyapı çalışmaları da eş zamanlı olarak onlar da yapılıp Kocasinan'daki yaşayan hemşehrilerimizin hizmetine sunuluyor. Hem imar olarak şehrimizi geliştirmek, bölgemizi güzelleştirmek hem de mevcut imarlı bölgelerin de bu şekildeki çalışmalarla yeni gündeme uygun bir şekilde daha yaşanılabilir hale getirmek e, ana hedeflerimiz arasında. Hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah en kısa süre içerisinde burada şu anda e, yol altyapısı ile ilgili çalışmalar bitti. E, asfalt çalışmalarına da önümüzdeki günlerde geçilecek ve hemşehrilerimizin istifadesine sunulmuş olacak.
Helal olsun gencimizsin başkan. Vallahi helal olsun sana. Kocasinan Belediye Başkanı dediler. Acaba gitsem dedim, makama çıkabilir miyim dedim. Çünkü belden aşağı kaçtım. Bak şunu çıkartayım yerde sürüyor.
Evet. Allah hayırlı ömürler versin.
Bununla inip çıkıyorum.
Biz buraya bakacağız. Gereken neyse uygun bir şekilde yapacağız, değil mi? Burada ne yapıyorsunuz?
Burada ben bakkalıdım. Babam öldü, işi bırak.
Asmayı güzelleştirmek lazım.
Senin de işin gücün rast gelsin.
Amin. Allah razı olsun.
Seni gördüğüme de memnun oldum. Bugün aşağı inmeyeceğim. Fakat demek ki kulun dileği kabul olurmuş.
İşin rast gelsin. Allah kolaylıklar versin.